İyi günler, Doktor Gökaynar. Kırşehir Ahi Evren Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde çalışıyorum. Hipertansiyon ya da diğer adıyla yüksek tansiyon, erişkin bir kişinin kan basıncının yüz kırk bölü doksan milimetre civanın üstünde olması şeklinde tanımlanır. Dünyada çok önemli bir halk sağlığı sorunudur ve sık karşılaşılmaktadır. Ülkemizde de yapılan çalışmalarda on beş milyonun üzerinde hipertansiyon hastası olduğu tahmin edilmektedir. Hipertansiyon uzun dönem içerisinde damar duvarlarını etki ederek damarın iç yüzeyinde hasara yol açmakta ve bunun sonucunda hedef organlarda tıkanma, genişleme ve yırtılma meydana gelmektedir. Bu yüzden hipertansiyon olan kişilerde kalp krizi, kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği, inme ve ölüm riskinin hipertansiyon olmayanlara göre daha fazla olduğu saptanmıştır. Hipertansiyonla ilgili en önemli sorun ise çoğu kez hipertansiyon olan hastaların herhangi bir şikayet vermemesidir. Kan basıncı çok yüksek düzeylerde olduğu halde kişiler bunun farkına varmamakta ve günlük yaşantısını sürdürmeye devam ettirmektedirler. Bu nedenle hipertansiyona sessiz katil ismi de verilmektedir. Hipertansiyonun bunun dışında belli başlı semptomları ise baş ağrısı, kulak çınlaması, nefes darlığı, halsizlik, yorgunluk, yürüme ve merdiven çıkmada zorluk gibi sayılabilir. Hipertansiyonun tanısı öncelikle kan basıncının kurallara uygun bir şekilde ölçülmesiyle mümkündür. Kan basıncı gün içinde değişiklik göstermekle birlikte e, hastane ortamında kabul edilen eşik sınır yüz kırka doksan, evde yapılan ölçümlerde ise yüz otuza seksen beş milimetre civanın üzerinde olması olarak tanımlanmıştır. Biz doktorlara sık sorulan sorulardan bir tanesi de tansiyon ölçümünün hangi koldan yapılması. Bir kişide ilk kez yapılan tansiyon ölçümünde kan basıncı her iki koldan ölçülmeli. İki kolun arasında hangi kolda daha yüksek bulunursa hasta bundan sonraki ölçümlerine o koldan devam etmesi önerilmektedir. Hipertansiyon tanısı kesin olarak konulduktan sonra hipertansiyonun sebebi araştırılmalıdır. Ancak maalesef hastaların yüzde doksanında daha fazla bir bölümünde hipertansiyon herhangi bir sebeple bulunmamakta ve bu duruma primer yani esansiyel hipertansiyon denilmektedir. Hipertansiyon olan hastalarda tanı konulduktan sonra itibaren yaşam tarzı değişikliklerini önermekteyiz. Yaşam tarzı değişiklikleriyle kastedilen kişi kullanmakta ise sigarayı bırakması, alkol tüketimini azaltması, ideal kiloya inmesi, tuz alınımını azaltması, düzenli egzersiz yapması olarak sayılabilir. Eğer hastada arzu edilen kan basıncı düzeyine ulaşılmazsa veya eşlik eden bir risk faktörü varsa kişilere eş zamanlı olarak da vakit geçirmeden hipertansiyon için antihipertansif tedavi başlanır. Son olarak şunu söylemek istiyorum ki hipertansiyon kronik bir hastalık olduğu için tedavisi ömür boyu sürmektedir. Hipertansiyon hastalarına doktorun, doktorlarının bilgisi olmadan ve önerisi olmadan ilaçlarını kesmemelerini öneriyoruz. Teşekkür ederim.